Sen de bir tane gıda firması konuştuk. Dedim ki böyle devam ederse dedim bu kağıt
Gıda aynı fade gıda. Aynen eğer aynı karlılık devam ederse ben onu 100 bin lot yaparım.
Fade Gıda.
Var mı öyle bir şey ya? Sermaye 3 katı kar olacak ya. Adam bir tanesi şey diyordu.
Sermayesinin 3 katı kar mı açıkladı şu anda?
Bir tane pirin taşı konuşuyoruz böyle. Şey yapıyor. Pirin taşı 6 lira 7 lira. Ondan sonra sermayesi 95 bin lira.
Hı hı.
Kârı da 1,5 milyar. Adam diyor ki o şeyciler, çanakçılar, çölmekçiler var. Hani ben onlara çanak çölmekçi.
Evet. Evet.
O kağıt diye, kar diye şuradan gelmiş diye, şu orada üretimden kar değil diye. Ben de dedim ki lokantaya gittik. Adama yemek yiyeceğim. Bu parayı nereden kazan diye soruyor mu? Sormuyor.
Sormuyor. Heh.
Borsa bu.
Bu videomuzda önceki videolarımızda söz verdiğimiz gibi Borsacı Dede'nin en son söylediği Fade Gıda hissesinin temel ve teknik açıdan incelemesini yapacağız. Borsacı Dede bu hisseyi söyledikten sonra hangi seviyedeydi bu hisse? Söyledikten sonra hangi seviyeye geldi şu anda hisse senedi hangi seviyede tüm yönleriyle inceleyeceğiz. Bilançosuna bakacağız, grafiğine bakacağız, takas analizine bakacağız. Ayrıca Borsacı Dede yeni hisse söyleyecek mi sorusuna bu videoda yanıt vereceğiz arkadaşlar. Ne zaman söyleyeceğini açıklayacağız. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Öncelikle Borsacı Dede'nin işte yeni hisse ne zaman, yeni hisse söyleyecek mi sorusuna yanıt verelim arkadaşlar. Borsacı Dede biliyorsunuz şu anda bilançolar açıklanıyor. Bilançoların açıklanmasını bitmesini bekliyor. Bilançoların açıklanması bittikten sonra bilançoları inceleyecek ve ondan sonra muhtemelen yeni hisselerden bahsedecektir. Biz de merakla bekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra Borsacı Dede'nin bahsedeceği bu yeni hisse senedi ya da hisse senetlerinin incelemesini kanalımızda yapacağız arkadaşlar, temel ve teknik açıdan. Hisse senedimizin grafik incelemesini yaptığımızda Borsacı Dede şuralarda söylediği hisse senedini 16 lira 83 kuruşta. Tabii ki hisse senedini söyledikten sonra genelde bir yukarı yönlü hareket oluyor. Borsacı Dede hisseyi açıkladıktan sonra bunu yapmış, sonra düzeltmesini yapmış, yukarı yönlü hareketine devam etmiş ve hisse senedi 23 liradan zirveyi gördükten sonra endeksteki genel düşüşle birlikte aşağı yönlü hareket etmiş. Bugün hem 21 günlük hareketli ortalamasının hem 50 günlük hareketli ortalamasının altında ve en son bir kararsız doji yaparak kapatmış arkadaşlar haftayı. Teknik olarak baktığımız zaman hisse senedinin düşmeye devam ederse negatif konumda hisse senedi. Hisse senedinin 15.81'de bir direnci var. Güçlü bir direnci. Buraya kadar düşme durumu var maalesef grafiksel olarak baktığımız zaman hisse senedine. Hisse senedimizin detaylarına baktığımız zaman hisse senedinin aylık bazda %17 kaybettirdiğini görüyoruz. Günlük bazda ise en son cuma günü 0.66 kazandırmış. Yıllık bazda %54 kazandırmış hisse senedi. FK son gayet ucuz bir hisse senedi. Ödenmiş sermayesi 83 milyon. Net karı 128 milyon, yani ödenmiş sermayesinin neredeyse 3 katı bir kar post etmiş durumda. Borsa sitenin en fazla dikkat ettiği konulardan bir tanesi ödenmiş sermayesinin düşük olması, yani 200 milyonun altında olması ve de ikinci dikkat ettiği şey ise net karı, işte bu ödenmiş sermayesinin kaç katı. Buna dikkat ediyor arkadaşlar. Ne kadar fazlaysa bu kat o kadar bu hisse senediyle ilgili pozitif düşünülebilir. Sadece borsacıdede değil, bütün herkes bu şekilde en basit, en temel analiz yöntemi budur. Hisse senedi ayrıca katılım endeksine de uygundur. İslami hassasiyeti olan arkadaşların rahatlıkla alabilecekleri bir hisse senedidir. Senedimizin katılım endeksine uygun olduğunu söylemiştik. İslami hassasiyeti olan arkadaşlarımız için özet raporuna baktığımız zaman özet raporunda net karını bir önceki çeyreğe göre artırdığını, FAVÖK'ünde bir düşüş olduğunu, çeyreklik bazda satışlarında yine net karını bir önceki çeyreğe göre artırdığını görüyoruz arkadaşlar. Hisse senedinin şirket bilgilerine baktığımız zaman hisse senedinin %28'inin Faruk Demir'e, %13'ünün Emine Demir'e, %8'inin Hacı Ali Demir'e ait olduğunu görüyoruz. Burada hisse senedinin bir aile şirketi olduğu anlaşılıyor. Karnesine baktığımız zaman burada borçluluğunun fena değil, büyümesi de yine fena değil ama karlılığı bir tık düşük. Bunu ifade etmek durumundayız maalesef. Takas analizine baktığımız zaman iş yatırım %14'üne sahip, ziraat %13'üne, vakıf %11'ine, yine garanti %11'ine sahip. Şu şekilde baktığımız zaman genelde bir yataylık görüyoruz iş yatırımda. Ziraatte bir yukarı yönlü hareket gözleniyor. Vakıf yatırımda yine yukarı yönlü bir hareket gözleniyor. Bu tabii ki olumlu yukarı yönlü hareket olursa garanti yatırımda da yatay bir hareket var arkadaşlar para girişi açısından.
Fon pozisyonlarına baktığım zaman hisse senedinde bir aracı kurumun bu hisse senedinde pozisyon aldığını ayrıca görüyoruz. Fade Gıda'nın bilançosuna baktığımız zaman tabii burada borsacı dedenin eğer güzel bilanço açıklarsa bu hisse senedini 100 bin lot yaparım sözünü de hatırlamak gerekiyor bilançoya bakarken. Burada 3 aylık net satışlarını bir önceki çeyreğe göre artırdığını görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca 3 aylık net esas faaliyet karını yine bir önceki çeyreğe göre artırdığını görüyoruz. Baktığımız zaman hisse senedinin genelde 12. aylık bilançolarının iyi olduğunu görüyoruz. Daha önceki dönemlerde de 12. aylık bilançolarını iyi açıklamış ama 3 aylık net karında maalesef net karda bir zarar açıklamış hisse senedi. Bu zarardan dolayı da bir düşüş yaşıyor. Şu anda yaşadığı düşüşün asıl sebebi bu 3 aylık zarar. Tabii ki bu zararı esas faaliyetinden gelmiyor. Buna dikkatinizi çekerim. Bu vergi ödemesi olabilir. Herhangi bir yatırımı olabilir. Bir yatırım işine girmiş olabilir. Sonuçta benim yani kişisel olarak bilançoda baktığım yer esas faaliyet karıdır. Bu bir one shot mesela bir kerelik burada zarar yazabilir ya da kar yazabilir ama asıl esas faaliyet karı hisse senedinin genel görünümüyle ilgili bize bilgi verir. Fakat burada tabii ki zarar açıklamış hisse senedi. <laughs> Artık borsacıdede ne yapar bilmiyorum. Hani güzel bilanço olursa bunu 100 bin lot yaparım şeklinde bir ifadesi vardı. O da tabii ki kendinin bileceği iştir arkadaşlar. Bu videomuzda Borsacı Dede'nin en son söylediği Fade Gıda hissesinin incelemesini yaptık. Ayrıca dedenin yeni videosu yok mu sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Borsacı Dede bilançolar bittikten sonra yeni hisse senetlerinden bahsedecektir arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyoruz.